Anne at da var, deve de var.
Nerede deve? Ha deve de var yukarıda.
At, eşek, deve ne ararsan var ya burada. Motor geldi bana.
Hadi yürüyün.
Aa bak orada lama da var.
Motora dikkat.
Baba, baba lamaya çok yaklaşıp bir şey tükürdüm de tükürmüşsündür sonra.
Bak maymun. Kim?
Bir yıl boyunca geçmiyormuş tükürüklere.
Lama mı?
Ha. Bok sürmüyor Ay.
Kavga ediyorlar.
Çok güzel ses çıkarıyor
O ne ya?
Aa geyiğe bak Aliş.
zebralar.
Geyiğe bak.
Geyiklerin güzelliğine bak.
Çok garip sesleri.
Gördün mü geyiği?
Güzel değil çok garip.
Aa lama. Ali senin lama burada.
Sesleri mi çok güzel?
Baba lamayı kızdırırsan sana bir yapar.
Deve kuşları.
Kartallara bak.
Deve kuşu.
Yukarıda deve de var gördün mü?
İki saattir onu gösteriyor Memoş.
Geldi bak geyik geldi bize geldi. Geyik. Geyik.
Ben aslan diyarında geyiği.
Nehir bak geyik bize geldi.
Baba ben aslan diyarında geyiği ellemiştim.
Çağır oğlum geyik de.
Şahin mi onlar kartal mı?
Vallahi Şahin de olabilir. Şurada kurt var. Kurtu göreceğim ben şimdi.
Hayır.
Şşt. Geyik. Gördün mü Aniş?